Hadi kahvaltıya.
Aşağı mı ineceğiz yine?
Evet. Sevmiyor musun aşağıda yemeği?
Yo, seviyorum da.
Siz benim annemin ve benim babamın odasında ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Burası Cihan'ın da annesinin babasının odası Gülfem.
Defol!
Gülfem ne yapıyorsun? Sakin ol.
Sen hiç mi utanmadın? Ha? Hiç mi utanmadın? Bu küçük şeytanın aklına uyarken senin hiç mi yüzün kızarmadı?
Gülfem biz...
Siz bu odaya saygısızlık yapamazsınız. Siz bu odanın kapısını bile açamazsınız.
Gülfem, burası bizim evimiz. Bu da bizim odamız.
Ha, bu ev sizin. Bu oda sizin, öyle mi? <laughs> Bu gardırop. Bu gardırop sizin miymiş bakalım? Ah evet, taşınmış Gülru Hanım. Gülru Hanım'ın paçavraları annemin gardırobunun içinde. Ha bu yatak. Bu yatakta mı yatacaksınız siz? Hayır, hayır efendim, siz yatmayacaksınız.
Gülfem sakin ol. Sakin ol.
Ve bahçıvan. Bahçıvanın fotoğrafı annemin tuvalet masasının üstünde. Öyle mi? Değil! Gülru Hanım'ın ucuz parfümleri annemin tuvalet masasında mı? Hayır değil!
Gülfem balerin. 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 Gitti.
Annem!
Balerin.
Cihan bırak, elini keseceksin. İşte en iyi yaptığın şey Gülfem. Zarar vermek, yok etmek. Sevdiğin şeylere bile zarar vermek.
Çık dışarı. Çık dışarı. Çık dışarı. Gülru Burası bizim odamız. Burası bizim odamız. Çıkın dışarı. Çık. Çık.
Annem!
Çık.